Mesudem.
Bulundu mu Burak? Şükran abla söyledi telefonda.
Daha haber teber yok.
Ay Allah'ım ya Rabbim ya. Ne bitmez çilesi varmış bu ailenin Suphi.
Herkesin çilesi kendine gülüm. Boş ver. Hadi geç sen içeri. Ablamlar içeride.
Yok ben aramaya geldim. Öyle evde beklemeye değil yani bir işe yarayayım en azından.
Allah biz her yere baktık. Hiçbir yerde yok yani. En son otogarda görmüşler. Sonrası sır. Polis aldı kaydını gerçi.
Zuhal ablam da çok üzüldü değil mi? Nasıl?
Evet ama sığamıyor kadın. Dün gece çıkmış dışarı. Hala yok.
Ay Allah korusun bir şey gelmiş olmasın başına.
Bir şey olmaz. Oğlunu arıyordur o sokak sokak. Burak'ını bulmadan canını vermez merak etme.
Çok üzüldüm. Çok üzüldüm. Bizim derdimize düştüm ben de.
Hala dudaklarından biz lafı dökülüyor ya. Dünyadaki en büyük hediye bana bu. Seni kimselere yar etmem. Korkma.
Vallahi korkuyorum Suphi. Şükran abla da dedi adını ver çocuğun adresini ver ama ben biliyorum yani bir versem döve döve elinde kalacak adam.
Şimdi bak. Önce yeğenimi bulacağım.
Hı.
Sonra mutluluğumuzu bulacağım.
Hı.
Sonra da bize engel olan o şeref yoksununu ortadan kaldıracağım. Tek fiske bile vurmayacağım. Söz.
İyi. Ay bir Burak'ı bulalım da tabii önce.
İnşallah. Ben bayiye bakmaya gidiyorum. Gel beraber gidelim o zaman.
İyi tamam hadi.
Abla görüşürüz.
Rıza! Nerede o Rıza şerefsizi? Nerede o Rıza?
Sakin olalım hanımefendi.
Nerede o Rıza şerefsizi? He? Nerede senin kocan söyle?
Yanlışınız var. Rıza içeride.
Değil. Çıktı. Çıkar çıkmaz da benim karşıma çıktı önce ve sonra çocuğumu kaçırdı. Çocuğumun fotoğrafını attılar benim önüme. Onun arabasıydı, onun adamıydı, tanıyorum.
Ama benim haberim olmadı bundan. Bir dakika, ben anlayamıyorum. Yani Rıza sizin oğlunuzu neden kaçırsın? Yani maksadı ne?
Çünkü Hasan'ın suçu üstlenmesini istiyor bu yüzden. Burak çok küçük. Yalvarıyorum tamam, ne istiyorsa yapacağım. Söyleyin nerede Rıza?
İnanın bilmiyorum. Yani gerçekten ben görüşmedim, konuşmadım. Yani haberim de yok. Çıktığını da şu an sizden öğreniyorum zaten.
Gardiyan! Gardiyan, müdürle konuşacağım. Hakkım mı benim? Hakkım!
Bir sus be adam! Bak bağlatma kendini oraya!
Ne yaparsan yap! Gardiyan! Eğer beni müdürle görüştürmezsen aç şu kapıyı gardiyan! Aç dedim! Açın şu kapıyı dedim size ya.
Baktım ben. Ayça?
Sizi arayıp rahatsız etmek istemedim ama Burak'ı çok merak ettim. Onun için gelmiştim.
Henüz haber yok canım. Gelsene içeri.
Yok ben hiç girmeyeyim. Burak'ı sormak için uğramıştım. Gideyim ben.
Aa, olur mu öyle şey? Buraya kadar gelmişsin. Lütfen gir içeri. Birbirimize destek oluruz. Hem öyle endişe içinde kaybolmak iyi gelmez insana. Hı? Gel hadi. Çocuklar için sıcak çikolata yapmıştım. Bir fincan içmeden bırakmam. Hem de ısınırsın ha. Gel gel içeride çıkar. Alayım mı onu şimdi?
Müco, açlıktan kuruduk be kardeşim. Keşke tedbirli gelseydik. En iyisi ben bir şehre ineyim. Hem şu velede hem de bize kayıntı bir şeyler alayım geleyim.
Tamam la ben de bura.
Aman diyeyim ha, gözünü ayırma.
Ne bakıyorsun la bebe? Az biraz uysana lan. Far görmüş tavşan gibi ne bakıp duruyorsun lan? Dün geceden beri. Bana ne lan? Babamın oğlu musun? Ne yapıyorsan yap.
Başar'la Bağış rahatsız eder seni şimdi. Burası sessiz. Otur, otur keyfine bak lütfen. Kek de var. İster misin?
Yok, teşekkür ederim. Sizi de rahatsız ettim.
Estağfurullah. O nasıl laf öyle? Ayça'cığım, seninle de hiç konuşamadık. Yani şimdi yeri mi onu da bilmiyorum ama... annen vefat etmeden önce bizi yanlış anladı. Yani babanla beni. İnan düşündüğün gibi bir şey yok.
Olamaz da zaten.
Tabii ki. Eğer seni üzdüysem özür dilerim. İnan ben de çok üzgünüm. Beni yanlış tanımanı istemem.
Anladım.
Burak gelecektir. Merak etme. O küçükken de böyleydi. Böyle ortadan kayboluverirdi. Annesini babasını kızdırmak isterdi ama hep ortaya çıkardı. Gelirdi yani. Burak'ın çocukluk fotoğrafı. Ben bir çocuklara bakayım. Bir şeye ihtiyacın olursa seslen ama olur mu? Ve istediğin kadar kalabilirsin. Bizi rahatsız etmiyorsun, sakın öyle düşünme.
Çok teşekkür ederim.
Oğlum nerede?
Rıza Bey bir karar verdiğinizi düşünüyorum. Zorluk çıkarmayın. Çocuğunuz için.
Geri bas geri Hasan. Geri. Geri. Sakin.
Derdin ne senin? Cezanı katlatmak mı? Eğer hücreyi gelecekse birkaç ay daha devam et.
Bakın benim müdürle ya da savcıyla ya da yetkili birisiyle görüşmem lazım.
İyi, dinliyorum.
Konuşsana be adam.
Benim ifademi değiştirmem lazım. Ya oğlumun eve dönmesi için, oğlum evden kaçtı. Eğer benim burada olduğumu bilirse eve dönecek, kardeşlerine dönecek. Ben ifademi değiştirmek istiyorum o yüzden. Tamam mı? Burada kalmak istiyorum.
Yalan ifade mi vereceksin yani? Adaleti mi kandıracaksın?
Hayır, ben gerçeği söyleyeceğim. Ben hak ediyorum burada kalmayı.
Ne yapıyorsun lan sen gımıl gımıl? Ha? Şu tipi gören de muhallebi çocuğu sanacak ha. Ama ben maldan anlarım. Ne bakıyorsun lan? Beni de mi öldüreceksin? Ha? Şş, bak hele bak bak. Katil gözlere bak. Bebek yüzlü katil. Harbi sen mi düşürttürdün lan asansörü? Ha? 4 kişi ölmüş. Kodeste 4 tane altın madalya. Öyle diyor Necip. Şantiye şefi aramış. Bir güzel de açmışsın telefonu. Babana da söylememişsin. Asansör düşmüş. Elini bile sürmemişsin ha. Vallahi bravo.
Alo.
Alo. Hasan Bey, duyuyor musunuz beni? Servis asansörünün kontrolü yapıldı. Rapor fena Hasan Bey. Çok fena. Halatların yenilenmesi gerekiyormuş. Ne yaparız? Ne zamana yaparız?
Eğer bunu söylerken yanımda olursan ne güzel ama olmak istemezsen bir şekilde ben usulünce anlatacağım bunu bunlara.